13-15 Nisan arası tarihlerinde dikkatli olunması gerekir. Yani kaderi dönemlerden geçiyoruz. Şöyle Hı. anlatayım yani 2025 yılında dünya aslında kabuk değiştirdiği önemli bir yıl. Ve bu önemli gezegen geçişleri de bize çok etki verecek. Siyasette bazı yaralar alınabilir. Bizi neler bekliyor? Nisan ayı tamamıyla güneş tutulmasının etkisinde mi? Bu ne kadar sürecek? Ufaklar, müttefikler bozulabilir. Başka evet. ülkelerle aramızda aramızın açılması anlamına da gelebilir. Banka hesaplarında sınırlamalara getirilebilir. İhtiyaç kredisine de sınırı getirilebilir. Yani ne alacaksın? Mobilya alacaksan o parayı sadece mobilyaya harcayabilirsin. Başka bir şey alamazsın o parayı. Efendim merhabalar. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu hafta Güneş tutulmasını konuşacağız. Hemen konumu sizlerle buluşturacağım. Ezoterik Karma Astrolog İbrahim Küçük Çınar bizlerle birlikte şöyle hızlı bir giriş yapıp bir an önce konuya girelim istiyoruz. Geçtiğimiz hafta Ay tutulmasını izlemiştik izlemiş, ve gerçekten de astrologların genel olarak bahsettiği sıkıntılı dönemlere giriş yapmış olduk. Şimdi Nisan ayına giriyoruz ve güneş tutulması diyeceğiz ama önce İbrahim Bey hoş geldiniz, merhabalar. Merhabalar Feride Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız geçtiğimiz haftadan bu yana? E, hamdolsun diyelim yani e, durumlar ortada. E, çok zorlu süreçler geçiriyoruz. E, bu tutulmalar e, dediğimiz gibi kaderi olaylar yaşatacak e, eylemlerdir. Eski zamanlardan beri tutulmalardan hep çekinilmiştir. Ay tutulmaları genel olarak halkı daha çok ilgilendiren, duygularımızı ilgilendiren tutulmalardır. E duygusal bir süreçten geçtik. E şimdi de artık güneş tutulması. E bu da e, otoritelere ilgilendiren e, bir tutulma olacak. E, burada da bayağı bir ciddi durumlar söz konusu olabilir e, ülkemiz için, dünya için. Söyleyebilir miyiz ay tutulması dedik e, bahsettiğiniz gibi sıkıntılı döneme giriyoruz girdik biraz e, halk hareketlilik gösterdi güneş tutulmasında şimdi karşılık mı gelecek otoriteler mi karşılık veriyor? Yani karşılık olarak e, denmemeli buna yani şöyle söyleyeyim e, güneş tutulması otoriteleri ilgilendiren konular yani kaderi konularda otoritelerin sözü geçecek demektir ama e, bu güneş tutulması Türkiye'den ziyade daha çok e, işte bu Amerika'nın biraz böyle Kuzey Doğu bölgesi Kanada Grönland İzlanda Norveç bu bölgelere direkt etkilediği için daha çok oralarda bir e, durumlar söz konusu diyebilirim net lamba gibi orada yanar konular. Tamam biz oralara da bakalım ama daha çok böyle kendi içimize dönelim. Biraz Tabii, tabii. geneli konuşalım. Sonra yapabilirsek belki kişisel bazda neler oluyor konuşalım. Ama retro. Şimdi bir retro var. Bir, Merkür retrosundayız. Aynı zamanda Venüs retrosundayız. Bizi neler bekliyor? Nisan ayı tamamıyla güneş tutulmasının etkisinde mi? Bu ne kadar sürecek? Ay tutulması, güneş tutulması ikisi neredeyse birer hafta arayla. Bizi neler bekliyor? Kısa ve net. <laughs> Tabii yani şöyle anlatayım. Geçtiğimiz ay tutulması balık başak aksındaydı. Yani bu daha çok bizim duygularımızı, sağlığımızı, psikolojimizi ve günlük rutinlerimizi etkileyen bir e, tutulma aksındaydı e, ve şu anda da bunun etkilerini görüyoruz. Günlük rutinlerimiz değişti, psikolojimiz değişti. E, yani bir dışa vurum e, etkilemeye başladı. E, bu dışa vurumun etkisi de birazcık bu güneş tutulmasıyla da etkili. Çünkü bu güneş tutulması Koç burcunda olan bir güneş tutulması. Eee astrojide düğümler e, dediğimiz ay düğümleri dediğimiz e, yapılar Balık Başak aksına geçtiği için tutulmalar genelde bu yönde olacaktır. Bir önceki bir buçuk yıllık süreçte e, Koç Terazi aksındaydı ve aslında bu tutulma da Koç Burcunda olarak son e, Koç Burcu tutulması diyoruz. Yani yaklaşık bir e, 18-19 yıl boyunca bir daha Koç Burcunda bir tutulma olmayacak. E, bu da şöyle oluyor çünkü. Koç burcundaki tutulmalar bizi birazcık fevri iyileştirir. Düşünmeden hareket etmeye iter. Cesaretimizi fütursuzca arttırır. Ee, böyle olduğu zaman işte bir önceki ay tutulmasının psikolojimizi etkileyen etkenlerinden dolayı e, bu tutulmada bizi birazcık açıkçası e, açıkçası fişnekliyor diyebiliriz. Peki evet, bu, ee, bu, bu, bu bu düşün düşünmeden ani kararlar işte sizin dediğiniz gibi bir fişekleme e, durumu. Sonu olumlu mu, olumsuz mu? Hani pişman mı oluyoruz o fevri kararlardan yoksa en azından a iyi ki yaptık mı diyoruz? Yani şöyle söyleyeyim, gökyüzünde Merkür retroda, Venüs retroda olduğu için şöyle anlatayım. Merkür retroda olduğu zaman verilen kararlar genellikle olumlu olmaz. Pişmanlık demek istemiyorum ama tekrar göz önümüze çıkar. Yani söylediğimiz bir laf tekrar önümüze çıkar. Yaptığımız bir eylem tekrar önümüze çıkar. Ee, bizi zor duruma sokabilir. Hı hı. Venüs Retrosu'nda bunu yaptığımız zamanda yani aynı retrodayız. Bunlar hep Koç burcunda girdiler. Fevriyette girdiler. Bunlar balığa doğru ilerleyecekler. Daha sonra e, Venüs Retrosu'nda şöyle oluyor. Kendi değerimizin altında bir e, tepki veriyormuşuz gibi hissediyoruz. Aslında Yüksek bir tepki veriyoruz ama değerimizin altında bir e, şeyle karşılaşıyoruz öyle söyleyelim e, etkiyle karşılaşıyoruz. Şimdi bu etkilerden dolayı e, önümüzdeki zamanlarda ne olabilir? Hani çok böyle net bir bilgi e, olamaz çünkü astrolojik tahmin e, sanatı üzerinedir ama sonbahara doğru e, yapılabilecek bir anayasal düzenlemelerle. İşte şu anki e, e, anayasal haklarımızı kullanarak yaptığımız e, eylemler e, işte nasıl söyleyeyim evet, hareketler tabii. hareketler o dönemki değişecek yasalar altında Eğer ele alınırsa nasıl bir sonuç çıkartır e, bunları göreceğiz Çünkü bu tutulma e, tam e, nasıl söyleyeyim parçalı bir tutulma ee, parçalı bir tutulma olduğu için de biz bunların etkisini parça parça yaşayacağız. Şimdi tutulmayı açtım önüme. Tamam. Etkilerini biz parça parça yaşayacağız. Yani bir anda görmeyeceğiz. İki yıllık bir sürece e, etki edecek bu güneş tutulması. Ee, i̇lk üç ayı çok etkili olacak. Ee, zaten tutulmadan bir 15 gün öncesinden ortaya çıkar. Ee, ay tutulmasına da denk geldiği için hem ay tutulmasının hem güneş tutulmasının etkilerini bu aradaki süreçte zaten yaşadık. Bundan sonra da önümüzde yaklaşık iki buçuk üç ayda e, belli konular gündeme gelecektir. Ondan sonra bunlar birazcık unutulacaktır. Niye? Şu an zaten ekonomik durumdan dolayı biz bu tepkileri veriyoruz, bu etkileri veriyoruz. E, serzenişimiz aslında e, Türkiye'nin haritasında üretim yapmamız üzerine bir e, karmamız, bir tekamül sürecimiz varken... Buraya gitmiyoruz. Buraya gitmediğimiz için ekonomimiz daha kötücül bir vaziyete gidiyor. Ondan dolayı aslında genel bütün hepsinin etkisi burada o balık başak aksındaki tutulmalarda biraz bunları etkiledi. Üretemediğimizden dolayı zor durumdayız. Ekonomimiz zor durumda. Ama bu yaz aylarına doğru bir tık rahatlama sağlayacak. O yüzden şu dönemde yaşananlar yaz aylarına doğru biraz unutulabilir. Ama sonbahara doğru tekrar dediğim ya parçalı tutulma olduğu için parça parça konular gündeme gelecek. Belki işte anayasal durumda bir e, düzenleme yapılır, bir değişiklik yapılırsa bugünkü yapılan konular o zaman ele alındığında sonuç başka olabilir. İşte buradaki Merkür retro'nun, e, Venüs retro'nun etkisi o zaman ortaya çıkabilir. İşte o zaman bir pişmanlık yaşanabilir. Haziran başından itibaren. Evet, rahatlayacak. Evet, toparlanmalar başlayacaktır ekonomik anlamda. Ee, ve yaz sonuna kadar, yani yaklaşık böyle Eylül-Ekim'e kadar e, olumlu bir hava süre, sürecektir. O yüzden bugünkü yaşanan olayları belki o o dönemde hissetmiyor olabiliriz. Dünyada belki başka olaylar olur. Ama biz ülkemizde birazcık daha pozitif hissediyor olabiliriz durumu. Ekonomik anlamda. Hı hı. E, zaten ülkemizde bizim ekonomimiz düzeldiğinde çok da büyük problemler yok. Ekonomi düzeldikten sonra eğitime de, sanata da, kültüre de, adalete de yeterince yatırımlar yapılabiliyor. Ekonomi bozuk olduğu zaman bunların hepsi taşlar yerinden çıkıyor. Evet, evet. Ee, o yüzden ekonomik süreçlerin e, zorlaşacağı bir dönem olacak. E, geçen e, ay tutulmasında da söylediğimiz gibi bu güneş tutulması Koç burcunda olduğu için Koç burcunun anlattığı e, etkiler nelerdir? Koç Burcu fevrilikle alakalı. Koç Burcu e, askeri anlamda e, hareketlilikten an anlatır, yani orduları anlatır. Koç Burcu askeriyeyi anlatır. Şimdi 9 derece e, Koç Burcunda olan bir tutulma yaşıyoruz ve bu tutulma orada Algenip sabit yıldızıyla kavuşuyor. E, bu sıkıntılı bir sabit yıldız. Burada güçlü, keskin, yıkıcı bir etkiye de sahip bu sabit yıldızın etkileri. Çünkü ee, yani düşüncelerin ve fikirlerin böyle hızla aksiyona dönüşebileceğini, bastırılmış öfkenin, ruhsal işte gerilimlerin böyle ani patlamalar şeklinde tezahür edeceğini simgeler. E zaten bunları yaşıyoruz. Ama bu yaşadıklarımız sadece bu olayla sınırlı kalmayabilir. Başka çeşitli olaylar olabilir. Dünya genelinde olaylar olabilir. Ani böyle siyasi gelişimler gelişmelerin yanında e, askeri gelişmeler de olabilir. Ve takipçilerime ara sıra söylediğim bir şey var. Biz öyle bir milletiz ki, yani bugün bir fikir ayrılığı yaşıyorken, yarın bir gün sınırlarımızı, vatanımızı ihlal eden bir durumda, hepimiz kol kola orlara diziliriz. Hani bu söylediğim süreç aslında böyle de ilerleyebilir. Böyle bir duruma da gidilebilir. Ülkeyi kenetleyecek durumlar da yaşıyor, yaşayabiliriz. Hı. Ama e, ekonomik anlamda kendimizin e, kendimize yetebilecek bir ülkemiz ülke haline gelmemiz bizim için çok önemli. Peki, e, e, buyurun. Sizden net bir cümle alacak olursak, e, bu durum e, Hazirana kadar e, dalgalı devam edecek. Fakat iki yıl sonra dediniz e, Hazirana kadar devam edecek. 2026 yılına kadar. Ee, etkilerini göreceğiz mi? Anladım. Tabii Yalnız, 2026 mi? yılı, tabii 2026 yılı 2025'ten daha e, yumuşak geçecek. Öyle söyleyebilirim. Hı -hı. E, çünkü artık ekonomik dalgalanmanın e, aşağı yönlü dalgalanmanın biraz durağanlaştığı bir sürece geçeceğiz. Biraz toparlama sürecine geçeceğiz. Bireysel olarak insanların e, biraz toparlama, biraz e, artık e, borçlarını ödeme döngülerine girecek insanlar. Ee, muhtemelen önümüzdeki yıl biraz faizlerde indirimler olacaktır ama yani bankacılık sistemlerinde değişiklikler olabilir. Şimdi yani bazı duyumlar alıyoruz. Bunlar biraz asparagas olur. Bilemeyiz ama kişilerin açabileceği banka hesaplarında sınırlamalara getirilebilir. Veya işte e, bir kredi çekilecekse, kredi çekeceğinin ne için çekecek? Şimdi araba kredisi, konut kredisi çekiliyor ama ihtiyaç kredisine de sınırı getirilebilir. Yani ne alacaksın? Mobilya alacaksan o parayı sadece mobilyaya harcayabilirsin. Başka bir şey alamazsın o parayla gibi. Böyle kısıtlamalar getirilebilir. Önümüzdeki 2026 yılında. Evet. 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 Ve Anladım. bu süreç içerisinde e, siyasi anlamda e, şöyle anlatayım. Güneş 13 15 e, Nisan aralarında önce e, Şiron'la daha sonra Eris diye bir gezegenle, cüce gezegenle kavuşum yapacak. Türkiye'nin bu 11 birinci evine denk gelecek. Bu 11 ev aslında e, birinci adam yani hükümetin e, tepedekilerin yanındakiler veya e, ikinci taraf yani muhalefet kanadı veya işte hükümetin yanındaki ikinci tarafı anlatır. Şimdi bu Şiron yaradır. Elis de ayrılıktır. Muhtemelen bir ayrılıktan dolayı bir yara alınacak. Siyasette bazı yaralar alınabilir. 13-15 Nisan'da. 15, 15 Nisan arası tarihlerinde dikkatli olunması gerekir. Yani provokasyonların arttığı bir dönem olabilir. Yani konuşulan konuların yanlış anlaşılarak verilecek ani tepkilerde oluşabilecek ayrılıklar olabilir. Birçok şey olabilir. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Biz ee, aslında çok duygusal da bir toplumuz Çok bastırıldığımız için e, Bazen patlamalar yaşayabiliyoruz ama Ne olursa olsun sonuç Söz konusu vatan olduğu zaman e, ya Kimse önüne geçemez Kimin olduğu kimin bittiği değil Bu toprakların neyle kazanıldığını biliyoruz biz O yüzden e, bu ülkede Bizi bölmek isteyen Bizi Ayrıştırmak isteyen, kutuplaştırmak isteyen, 80'lerden beri kutuplaştırmak isteyen düzene aslında e, bu 13-15 Nisan'da bir e, koz doğacak diyebiliriz. Yani bir ayrıştırma sürecine girmek için bir koz doğacak diyebiliriz. Yani e, inşallah bir savaş çatısı altında birleşmeyiz de bir e, sulh içerisinde, akıl, aklı selim içerisinde biz e, kardeşçe birleşiriz bu ülkede. En büyük temennimiz bu. Evet, e, 13-15 Nisan'ı bir kez daha ben anlayabilmek için e, vurgulayacağım. 13-15 Nisan'da bir değişiklik söz konusu. Bu olumlu mu, olumsuz mu bakış açısına göre değişiyor, doğru mu anladım? Tabii ki, tabii ki. Yani 13-15 Nisan arasında, e, nasıl anlatayım, artık e, hükümet tarafından değil ama e, muhalefet veya hükümetin yanında olan ikinci, üçüncü saflarda e, biz safralarının arınması deriz yani vücutta safra çıktığında bir zehirlenme söz konusuysa rahatlama olur böyle bir safralarının çıkması bazı ayrılıkların e, ortaya e, söz konusu olması gibi süreçler yaşanabilir ama tabii ki dediğim gibi e, en doğrusunu Allah bilir orada kötücül bir olayla karşılaşmayız. Yine 80'lerdeki gibi bir ayrımcı bir olayla karşılaşmayız inşallah. İnşallah. Yani 13-15 Nisan tarihlerinde bir evet. ayrıştırma söz konusu. Belki de fazlalıklar değil mi? Atacak. Olabilir. Olabilir olabilir. Bize göre fazlalıktır ama belki de olması gerekendir bilemeyiz ama. Hayır, belki Hiç. ittifaklar müttefikler bozulabilir. Ha Bu başka ülkelerle aramızda Aramızın açılması anlamına da gelebilir. Evet, evet. 13 ve 15 Nisan tarihlerine özellikle dikkat diyelim. Peki şöyle bir tekrar toparlayacak olursak, <laughs> e, biraz da siyaseti bir köşeye bırakacak olursak, e, genel olarak tarih verebiliyorsak çok iyi olur. E, bizler neler yaşayacağız? Biraz da böyle bir ilişkiler konusuna girelim. <laughs> Gündem aslında o kadar... Farklı ki kimse ilişkilere bakacak değil ama evet, umarım evet. o zamana kadar e, gündem değişir sakinler. Şimdi biraz daha e, şeye daraltacak olursak çerçeveyi. Yani şöyle anlatayım aslında çerçeve daralacak bir dönemde değiliz. Ne kadar daraltmaya çalışsak da evet. çünkü çok e, kaderi dönemlerden geçiyoruz. Şöyle evet. anlatayım. E, e, şimdi... 2025 yılı gerçekten çok özel bir yıl. E, çünkü geçtiğimiz e, 2024'ün sonunda e, bizim jenerasyon gezegenleri dediğimiz Plüto kova burcuna geçti. İşte bu yıl Satürn koç burcuna geçecek. Neptün koç burcuna geçecek. Burada bir buluşma yapacaklar. Kavuşma yapacaklar. Sonra retro yapacaklar. 2026'nın yaz aylarına doğru tekrar orada bir buluşacaklar. Bunlar önemli durumlar. Ona Uranüs dediğimiz bizim e, jenerasyon gezegenleri içerisinden çok ani değişimler yapan bir gezegendir. O burç değiştirecek. 7 yılda bir burç değiştirir. İkizler burcuna geçecek. E, Jüpiter'in de bir değişimi olacak. Yengeç burcuna geçecek. Yani 2025 yılında dünya aslında kabuk değiştirdiği önemli bir yıl. Ve bu önemli gezegen geçişleri de bize çok e, etki verecek. Çünkü bu büyük gezegenler ee, mesela Neptün 14-15 yılda bir burç değiştiriyor. Ve bu döneme denk geliyor. İşte Uranüs 7 yılda bir değiştiriyor. İşte Satürn 2,5 yılda bir değiştiriyor. Bunların hepsinin buraya denk gelmesi e, önemli bir yıl olduğuna işaret ediyor ve e, bu kutulmalar da özellikle Türkiye'nin 4. ve 10. evinde olduğu için daha çok siyasi alanı etkiliyor. Siyasi alanda bizi bireysel olarak etkiliyor. Evet, evet gerçekten. Çünkü biz öyle. televizyonu açtığımız zaman ya sabah programlarında e, sağlık programı izliyoruz ya da işte ajans haberleri bir şekilde siyaseti izliyoruz. Evet, evet gerçekten öyle. Şu anda gündem, biz her ne kadar da başka gündemler oluşturmaya çalışsak da kesinlikle değişecek. Evet. Siyasetle ilgili ve siyasette elbetteki doğrudan bizi de ilgilendiriyor. Peki çok teşekkür ediyorum. Şöyle kısaca bir toparlayacak olursak, 13 ve 15 Nisan tarihlerine dikkat çektiniz. Özellikle ayrışmalar söz konusu olacak. Bu ayrışmalar bakış açısına göre değişiyor. Olumlu ya da olumsuz değerlendirebiliriz. Süreç aslında iki yılı bulacak. İki yıl derken 2027 sonrası mı? Aslında biraz daha sakinleşeceğiz. Ben doğru mu anladım? Şimdi ee, bizim şöyle söyleyeyim. Her yıl en az 4 tane tutulmamız var. Evet. <laughs> Aksların olduğu yere göre işte 2 tanesi yılın ilk yarısı, 2 tanesi yılın ikinci yarısı olacak şekilde tutulmalar oluyor. Şimdi ay tutulmaları 6 ay, 7 ay, 8 ay. Güneş tutulmaları 2, 2,5, 3, 4, 5 yıla kadar sürdüğü güneş tutulmaları var. Aslında baktığımız zaman bizim bugün yaşadıklarımız aslında bir iki yıl önceki olan güneş tutulmalarının da etkileri burada var. Yani e, Boğa burcunda e, Algol hattı dediğimiz bir hat var. 2 yıl önce burada tutulmalar oldu, yolsuzluklar, yozlaşmalar gizli gizli e, ortaya çıkmadan bir şekilde gerçekleştirildi. E, geçtiğimiz yıl e, Ağustos aylarında ee, Uranüs oradan geçti. Yani ee, sonra geri geldi. Şimdi önümüzdeki günlerde tekrar geçecek. Yani bu yozlaşmanın artık iyice ay çıktığı dönemler olacak. Artık buç değiştireceği için Uranüs boğa burcundan ee, her şeyi ortaya dökerek gidecek. Evet. Çünkü 84 yılda bir aynı burca geliyor. Evet. E, buradaki konuları görmek için aslında bir 84 yıl önceye bakmak gerekiyor. Neler yaşamışız? hafızalarımızı tazelemek gerekiyor. Evet. O zaman aslında bu zaman burada yaşayacaklarımız az buçuk belli oluyor. Evet, 84 yıl öncesine şöyle bir gidip baktığımızda neler olduğunu göreceğiz. Yani bu dönem bir tek, tekrarla ilgili diyebiliriz e, diyelim. Tabii. Çok da fazla da değişmiyor. <laughs> <Tabii. gülüyor> ben e, astrolojiyi çok seviyorum. E, zaman zaman da ilgileniyorum. Fakat Sizlerle yaptığım bu yayınlardan sonra bu tutulmalar beni çok korkutmaya başladı. Tutulma dendiği zaman ben geriliyorum. Anonslarımda, e, konuşmalarımda böyle hani <laughs> tutulmaların iyi bir şey olmadığını anladık hep beraber. Evet. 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 Yani evet. tutulmalar yani iyi, iyi değil. değil. Çünkü e, eskiden astroloji saray ilmiydi. Evet. E, sadece saraydaki e, elit kesimin anlayabileceği, müneccim başlarının anlayabileceği bir kesimdi. Çünkü halk bu tür tutulma dendiği zaman telaşa paniğe kapılacağı için halkta büyük bir e, kaosa sebebiyet verebilirdi. O yüzden bu e, saray e, insanları, padişahlar, müneccin başları bunlar durumu bilip ona göre tedbirler alırlardı. Yani bir kıtlık mı gelecek artık her şey ona göre e, iaşe edilir, ona göre paylaştırılır ona göre seferlere çıkılır, askeriyeden kısılır, e, üretime gönderilirdi. Ama Hı. biz şu an hiçbirini değerlendirmiyoruz. Peki, çok teşekkür ediyorum İbrahim Hocam. Evet. Eklemek istediğiniz e, son bir cümle varsa alabilirim. Yani şöyle söyleyeyim, e, yayının başında söylediğim gibi bu tutulma daha çok e, Kuzey, Doğu, Amerika, Kanada ve Grönland, İzlanda buraları etkile, et, ilgilendiriyor. Yani bu işte o ıı, sarı kafa diyeyim buralara asker çıkarabilir koşutulmasıyla. Yani bizi o kadar etkilemeyen durum bu şekildeyse <laughs> zaten mümkünse bizi etkilemesin. Onları tahayyül bile edemiyorum gerçekten. Hayır. Allah yardımcımız olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, gelecek ay görüşmek üzere diyelim. <laughs> Görüşürüz. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Sağ olun. Ee, bizden bugün... Bu kadar. Ee, tekrar e, astrolojiyi işleyeceğiz. her düzenli bir şekilde bu arada. İbrahim hocamı ağırlamaya e, devam edeceğiz. Aborjinleri unutmadım hocam. <gülüyor> biliriz, <gülüyor> Aborjinleri... Onlara da gireriz. Evet. İbrahim hocamın e, yurt dışı seyahati var. E, çok özel bilgiler var. Ben zaman zaman sıkıştırıyorum. Bizimle paylaşın diye. Onu da ilerleyen dönemlerde bir anlaşmaya varırsak sizlerle paylaşacağız. Peki. Bugün bizden bu kadar. E, yeni bir yayında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. y la <laughs>